Günaydın A S C Makine. Hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar herkese. Bugün bir sürprizimiz oldu. Sizlere bugün Çeşme Dalyanköy'den çekim yapacağız. Mezatımız yaklaşık bir beş dakika sonra başlayacak.
Beş tane parça alabiliyor muyum diyor. Benim yirmi lira değil mi? Minimum yirmi lira.
Beş tane istiyorsan de otuz üç de.
Geri dön. Baba siyah kediler her zaman kötüler. Her zaman böyle bir siyah kediler ya. Hadi! Döverim ha. Yürü!
Hmm. Ben de annesi babası zannediyorum.
Yok be, dövüyorlar hep böyle, yavruları öldürüyorlar bunlar ya.
Hmm.
Canavar gibi hepsi. Yürü! Ha. Kaç tane kedi öldürdüler gözümün önünde.
Biraz yavru zaten.
Yavru ya, yavru böyle kesiyor, öldürüyor, parçalıyor. Şerefsizler. Çık dışarı sen salak, gel başımdan.
Bakarız ablacığım ilerleyen saatlerde. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Dalyanköy'deyiz. beş dakika sonra mezatımız başlayacak. Hmm. Dövüyorlar mı seni? Ha? Dövüyorlar mı?
Bir ay sonra onlar gelirler, bir hafta kalırlar, giderler. İki hafta sonra gelirler, iki hafta sonra gelirler, bir hafta daha kalırlar, giderler.
Evet, kırmızıları çekmeye geldik.
Fokur fokur, hadi yürü bakalım.
Başkan günaydın. Ne haber?
O kadar çok buraya.
Ne haber? Balık mı alacaksın? He?
Hadi böyle gidebilirsin Deren.
Hop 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 hop. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür şükür.
Muhsin geldi mi adamı?
Geldim.
He?
Şey, kuş burasına sıçmış. Utanmadım. Dedi ne yapayım dedim. Kafana sok dedi. Para vereyim dedim sana ama istemiyorum.
Ne yapıyorsun?
Şeyi alayım ben bunu.
Aleykümselam Karanlık.
Alacaksan bırakayım sana. Valla. Ben yarın da alırım oğlum. Yani şey yapma, sıkma canını.
Yok ben. Alabilirsek birazcık var buralarda.
Ha.
Evet.
Ne oldu sana bak. Taktım bir yere.
Bıçak
Şeyde şu an dışarıdayım da. Ee, şey, bir de yarım saat, bir saat içerisinde falan ancak gönderebilirim.
Nasıl değil mi?
Yarından sonra bir hava kalıyor, sonra daha da çekiyor.
Ne görüyorsun sen? Bir geldiğine kadar vursana bu.
Hadi sen gönder diyorum.
Ben giderken, giderken görüyorum zaten abi.
Tamam.
Beş tane buradan kalkıyor kuş. Buradan kalkıyor kuş.
Abi benim babam. Çiftliğe dönüyorum. On araba bu tarafa.
Diyorum sana yani. Çok kaşı var.
Herkes sabah bakıyorum, çantalara çıkmaya çalışıyor, bagajın içi kaçar otellerin.
Bunlar da çocuğu çocuğu olmayanlar işte.
İş sen ne yapıyorsun?
Ne yapsın? Görüşemiyoruz. Bugün gene bize görüşme oldu. Bugün kapalı.
Ya ben aşağı inmiyorum.
Yok yok. Yok yok. Kahvaltı falan yapmıyorum.
Aa.
Yeter şimdi yeter. Yeter.
Bir kilo ona lazım, bir kilo bana lazım.
Açılmadı daha herhalde.
Neyse. Gel gel gel.
Şimdi buradan aldım bir kilo.
Evet evet.
Böyle aldığın zaman
Niye?
ama şimdi üç bin liraya aldığın zaman mecbur altıdan aşağı yazamam.
Bizim abicim ne haber ya?
Ali Can.
Barbun istiyor bana değil mi?
Hey!
Takoz o.
İki kilo dokuz yüz.
Öyle mi?
Şöyle Şaban Reis.
Torun burada mı? Kaynana burada mı? Ona göre.
Yok kaynan, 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 kaynan değil ki.
Söyle.
Bunlar
Ya.
esmer bomba,
Lamba
Yesin, yesin vatandaş abi.
bomba, esmer bomba.
Ha, aynen öyle ya.
Evet, süper kırmızılar.
Aynen öyle. İki yap ya.
Buraya gel.
Güzel iki olsun.
İki kilo var mı?
Biri de
Yapmaya başladılar.
Bir yap. Bir kilo var mı?
Kuzu bunlar, kuzu. Koray alayım sen var bunları. Hediyem olsun.
Ya söyledin mi arkasında dur beyefendi.
Tamam.
Şu en son barbunu versene bakayım abi.
Cumartesi. He?
En son barbunu ver.
Ne yapayım? Neye?
Onu değişti. Bir iki yap bunu. dokuz yüz gram geldi burası.
Bir kilo yaptın onu.
dokuz yüz gram geldi abi.
Çok yaptın onu boş değil. Bak ayırıyorum yani.
Seni sağıma alabilir miyim?
Bir tane baraz üç yüz gram.
Efendim? Ha gel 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 abi.
Sağıma alabilir miyim? Rahat çalış. Rahat çalış yani.
Teşekkürler abi.
İşte bir karışık yapsın abi. Mercan
Oo, hoş geldin Tur.
böyle olduğu gibi yazın.
Karışık gelmeyecek
Bekar işi olsun.
Bekar
Vay.
Bu da bir kilo karışık. Geçiyoruz Veysel Can.
Tezellerli.
Bir kilo barbun. Böyle bir karışık bir kilo.
Tezel.
Anıl ne haber? Geçiyoruz Yusuf Tezer.
Bunları nerede eritiyorlar?
Bir kilo barbun.
Bu abiler mi satıyor komple?
Bir buçuk kilo barbun. Bir tane palas. Olduğu gibi top.
İki numara bile şaşırdı.
Geçiyoruz bize.
Bunlardan alalım bence.
Takoz çupralar.
Daha, bir, daha genişini alacağız.
İki buçuk kilo çupra.
Daha ince ve daha büyük.
Mahsus mu atıyorsun abi?
Ulan boyu uzasın boyu.
Boyu uzasın değil mi?
Ya.
Alacağım sana vallahi bak köpek.
Hakikaten uzun boylu.
İki kilo çupra.
Zorluk çekmiyor.
Ha? Köpek ya.
Bir kilo üç yüz gram çupra.
Mustafa'nın yanına yollayacağım Mustafa. Vallahi yollayacağım. Öğrenci köpek bakmayı.
Bir kilo dört yüz gram çupra.
Hangisinden alalım? Biz hangisinden alacağız?
Bir buçuk kilo çupra.
Evet Ercan Allah.
Ya köpek biterim burada. Bir köpek gidiyor, bir köpek geliyor. Ha, üç tane köpek yan yana.
Bir kilo yedi yüz gram çupra.
Güzel ya. Fiyatları burada.
Şunu kaçırdım.
Utanamadın mı?
Aynen belli ya. Aynen. Fiyatlar belli.
Bir kilo yedi yüz gram çupra.
Dün gelmedi. Öyle mi? Evet ya, evet ya ya.
Bir buçuk kilo çupra.
Öyle mi? Ha, yok. Dönecek mi?
İzmir'e gidilir mi ya?
Evet.
Bir altı yüz çupra.
Ya ne yapıyor? Vardır ya, tabii ki ya. Ya. Ay, aynen öyle.
Dök onu da, dök onu da.
Tamam.
Bunları mutlaka alacağız.
Değil mi?
Devam.
Sayılarına göre alacağız.
Bir buçuk kilo çupra.
Ha şaka mı yapıyor?
Bir kilo çupra.
Arada bir kilo çek de millet alabilsin ya.
Buradan buradan
Bir kilo çupra.
Sonra
Al.
Ar, ar, aranız iyi bakıyorum ha.
Bir kilo üç yüz
Çok.
Ha?
gram çupra.
Bar- dün barıştık, barıştık.
Görüşürüz.
Seni sen görürsün.
Dün barıştık.
Ben buranın gibi.
Demin öyle demiyordun ama Muhsin.
bir kilo altı yüz gram çupra.
Yok lan burada.
Ya abi kimse söylemez ona. Onun için ben konuşurum arkasından.
Allah'tan kamera var.
<laughs> Ya.
bir dört yüz çupra.
Dönüyor biraz sonra dönüyor geriye. E seninkileri de olabilir mi?
Kamera var. Ama güzel ben büyük ha.
Bir buçuk kilo.
Abi tabii.
Bundan sonra ismimi değiştiriyorum Koral. Pamuk Dede oluyorum.
Eyvah.
Bir buçuk kilo çupra.
Var bir tane orada bilye satıyor diye ucunda.
Bir yanım gidiyor.
Ben ondan değilim. Ben ondan değilim aman ha.
Hadi bakalım.
iki kilo dokuz yüz kalamar.
At ortaya abi.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar, kalamar isteyen var mı?
Yaz bana onu.
bir kilo dokuz yüz gram bin yüz lira kilosu.
Yaz bana onu.
bin yüz lira. Yaz abi bu üstünde ya.
Geçti mi artırabilir miyiz?
iki kilo barbun.
Geçti mi?
iki kilo barbun üç bin lira kilosu efendim.
İki kilo dokuz yüz gram.
Yaz.
üç bin lira kilosu var fazla veren. Cevat Bey.
bir kilo üç yüz barbun.
bir kilo üç yüz gram barbun. O barbunun kilosuna iki bin yedi yüz lira abi.
Yaz.
iki bin yedi yüz elli, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz elli, üç bin burada abi.
Üç bin.
üç bin elli burada. üç bin yüz orada. üç bin yüz beyefendi geçiver. İsminizi söyleyin.
Evet, açılışı yapmakta fayda var.
Ne haber?
Hastalık meselesi ya.
Öyle aynen.
Hiç bakmıyorsun abi. Görüşürüz. Abi afiyet olsun.
Evet abi.
Barbun olduğu gibi dokuz yüz lira.
Olduğu gibi o barbun olduğu gibi bin beş yüz lira.
Yaz.
bin beş yüz Cevat Bey.
Alsancak çocuğu bu.
Bırak gidelim sonuna.
Palas olduğu gibi.
Alsancak çocuğu bu.
O palaz olduğu gibi iki yüz elli lira efendim. iki yüz elli lira palazın olduğu gibi.
Alsancak'ı beğenmedin.
iki yüz elli, üç yüz burada abi. üç yüz, üç yüz siz abi.
Mercan olduğu gibi.
Olduğu gibi o mercanlara iki yüz elli lira efendim. iki yüz elli, isminizi söyleyin abi.
Ramazan.
Ramazan Bey yazarım.
Ben torba alıyorum, kalamar geldi elime. Var mı torba orada?
Ha, çal çal Cevat. Yabancı değil. Muhsin'dir bu. Al al. Koy cebine.
Bir tane daha vereyim mi? Ver bir tane daha.
Hasan abi versen şu kağıdı. Buyur.
Burada mısın abi?
Alabilir miyim?
Buyur kardeşim, afiyet olsun.
bir kilo karışık.
bir kilo karışık.
Aa güzel.
Oraya da olduğu gibi iki yüz elli lira efendim. iki yüz elli Mustafa Bey. Peşin. Mustafa.
Senin mi? Kim Mustafa?
Burada gönder buraya.
Mustafa burada abi.
Mustafa burada.
Muhsin, evet. Yamacıma.
Abi de vardı onun için.
Bir kilo barbun.
Bir kilo barbun, o barbunun kilosuna iki bin sekiz yüz lira efendim.
Yaz. Buldan Buldan Mustafa.
iki bin sekiz yüz elli, iki bin sekiz yüz elli, iki bin dokuz yüz burada, iki bin dokuz yüz elli, üç bin lira burada abi.
dokuz yüz. üç bin.
üç bin lira Cevat Bey.
Bir kilo karışık.
Bir kilo karışık oraya olduğu gibi üç yüz lira efendim. üç yüz lira olduğu gibi hepsi üç yüz lira. Mercan işte zurna murna var içinde mesela.
Ne istersen var.
Milli takım gibi. üç yüz lira.
Ercan abi yazdırayım sana bunu.
Ver onu bana.
üç yüz lira Mustafa Bey'e geçiver onu.
At oradan Mustafa abi ya.
Ha.
Teşekkür ederim abi.
Yok sana değil.
Muhsin bir çevir bakalım. Yaz üç bin lira.
Ya.
Dur bir dakika ya. Bir dakika.
Oo.
Buraya abi.
Bir kilo barbun.
Ver onu, ver onu Mustafa ya.
üç bin lira verdiler o barbun abi. üç binden fazla veren var mı? Cevat Bey'e geç.
Bunu hepsini bir yere koysam olmaz mı?
Olur olur karıştırma.
Kağıtları karıştırma da.
Aynen iyi.
Efendim?
Kağıtları karıştırma.
Fişleri al tamam.
Bir buçuk kilo barbun.
Bir buçuk kilo barbun. O barbunun kilosuna iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz.
Tamam. Tamam.
Bak Alsancak çocuğu bir tane daha var bak.
Olduğu gibi.
Olduğu gibi iki yüz elli efendim. iki yüz elli, üç yüz burada abi. üç yüz, üç yüz elli burada. Altına yazı ver. Barbunun.
İki buçuk kilo çupra.
Gelelim güzel yalıya.
İki buçuk kilo çupra. O çupranın kilosuna bin lira efendim.
Yaz abi.
bin lira, bin lira buraya.
Güzel yalı çocuğu bunlar.
Abi yazın buraya.
Geçiyor. Defne defne.
Alın top.
İki kilo çupra.
De.
Oraya da bin lira.
Ver bana.
bin lira. Mustafa Bey geç.
Ver Mustafa.
At oradan oraya rahat ol.
Hadi gidelim.
Taksit yapıyor musun Hüseyin?
Bu ya bundan Mustafa tavcanım ya.
Yok. Altı taksit. Altı taksit.
<laughs> Yok ya. Oo.
Güzel oldu.
Buraya.
Mustafa abi yetiyor mu sen şuraya?
Ver buradan Mustafa tamam ha.
Bir kilo üç yüz çupra.
Sen yetiyor mu?
Bir kilo üç yüz gram
Düşünüyorum da.
Ya.
burası.
İki.
Bir kilo üç yüz gram. Onun kilosuna da bin lira efendim. Bin lira. Bin lira ses yok. Bin lira abiye geçiver. İsmini de söyleyeyim.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali Bey bin lira peşin. Al kağıdını abi.
Mustafa ağır toplar mı geliyor? <laughs> Tamam.
Ya bu erkekleri alıyor.
Abi afiyet olsun.
Bir kilo dört yüz çupra.
Ne kadar?
Bir kilo dört yüz gram. O çupraya da bin lira kilosunu abi.
Yaz abi.
Bin lira Defne.
Yok.
Defne torba versene Hasan abi.
Bir buçuk kilo çupra.
Defne torba versene.
Bir buçuk kilo çupra. O çupranın kilosuna altı yüz lira efendim.
Ver bana onu.
altı yüz, altı yüz Mustafa Bey.
Ya.
Peşinde.
Ali, bugün dışarıya mı atarsın?
Ha tamam. Tamam abi.
Balık ekmek.
Balık ekmek ya.
Güzel ne yapayım?
Bir kilo yedi yüz çupra.
Öyle
bir kilo yedi yüz gram. O çupranın kilosuna altı yüz lira efendim.
Yaz.
altı yüz, altı yüz elli burada abi. altı yüz elli peşin. İsmini söyleyeyim.
Çeşmeli.
Geçmeli.
ya aynen öyle bu ya.
Sen de ben de alacağım. Hı? Yeter mi sen? Ben de alacağım bir tane de bir tane. Bir fiyat ver. Bir tanesi.
Bir kilo yedi yüz çupra.
bir kilo yedi yüz gram. O çupranın da kilosuna altı yüz lira efendim.
Yaz Gazi abi ya.
altı yüz, altı yüz burada abi altı yüz.
Gazi abi yaz. Bir dakika Gazi abi.
Peşin.
Hasan abi koy şunu yüzüne, ben veririm kağıdı oradan.
Bir buçuk kilo çupra.
Bir buçuk kilo çupra. O çupranın da kilosuna altı yüz lira efendim.
Yaz bana onu.
altı yüz, altı yüz, altı yüz elli burada bak.
Ver.
altı yüz elli abi.
İstemiyorum.
İster malı geçti. Aldım bir şey beyefendi. Ama ismini de söyleyeyim. Sudi. Sudi Bey.
Ver abi.
altı yüz elli lira.
Problem yok. No problem.
Ver abi kağıdını.
Bir kilo altı yüz çupra.
Onun da kilosunu altı yüz lira efendim.
Yaz.
Çok güzel ya.
altı yüz.
Ya evet yani abi.
Muhsin Bey'e geç.
Bir buçuk kilo çupra.
O çupra onun kilosunu altı yüz elli efendim. altı yüz elli, altı yüz elli ses yok. altı yüz lira geldi oraya abi. altı yüz, altı yüz.
Özelliği ne bunun ya?
Vallahi.
Yaz bana.
Bir kilo çupra.
Doğum günüm cumartesi ha, hediye isterim.
Aa, ben unuttum ya. Unuttum abi ya.
Ya.
Vay erkek vay.
Bir kilo çupra.
Oraya da altı yüz lira abi. altı yüz peşin buraya.
Al abi.
İsim?
Nafis nafis. Bana sonra bunun kağıttan top, toplu olarak verirsin, tamam mı?
Sen doğum gününde ne istiyorsun?
Ha ben buradayım ya.
Abi ne istersen al. Helikopter al, uçak al, ne alırsan
Evet abi.
Bir kilo çupra.
al.
bir kilo çupra, o çupraya olduğu gibi beş yüz lira efendim.
Al.
beş yüz,
Yaz bunu da, yaz bunu da.
Haftaya çarşamba gelin Samsun'a gidecek
beş yüz Muhsin Bey.
Hayda.
var ya orada.
Doğum günü bugün ya ondan.
O gidecek.
Cumartesi doğum günüm.
Oradan
Bugünden,
Ama sen de
arkasından gidelim diyor halamlar.
bugünden hediye veri alacaksınız.
Bir kilo üç yüz çupra.
Oğlum nereye gidersen git dedim.
oraya altı yüz elli efendim.
Biz burada demir başız yani.
altı yüz elli oraya geldi. altı yüz elli. Yok abi yok.
Burayı söyle, Defne'ye vereyim onları.
Yarın Almanya
Bir kilo altı yüz.
Onun kilosuna bin lira abi. bin lira,
Sorun, sorun
Defne,
bin lira
gelecek.
Defne'ye.
Defne'ye geç abi.
O bir iki ay gelmez o.
Öbürünü de sekiz yüz geç altına.
Ayın yirmisinin sorun
O da mı de?
Evet.
geliyor. Evet diyorlar.
Bir buçuk kilo.
Yeter mi? Bak şunlara çok güzel ha, bulamazsın.
Çok ben de bedava
Söyle abi bu şu sıra bundan.
Kilolarına bana ayrı ayrı yaz. Bir kağıda yazdır. Ben kaçıyorum.
Şuraya İki kalem kaldı.
Bir buçuk kilo çupra.
Hasan abi versene kalamarı orada.
Abi iki kalemi gönder satayım.
Getirir misin?
Onunla gönder abi.
Bir buçuk.
Abi bunların kilosunu abi yedi yüz elli.
Çok sağ ol, teşekkürler.
yedi yüz elli lira kilo. yedi yüz elli.
Yan taraftaki mi?
İkisi de abi yedi yüz elli. Hangini vereyim?
Şunu e, pardon. Şunu bırakırsam ötekini değiştirebiliyor muyum?
Ya oğlum. Olmaz.
Olmaz tamam.
Sisteme girdi.
yedi yüz elli var mı isteyen efendim?
Ver onu da bana ya. Kurtu gelsin.
En son kalemi yedi yüz elli geç Mustafa Bey'e. Ver ki kağıdını ver.
Hayırlı işler abi.
Aldım gönderim çocuklar.
Kağıt geliyor mu?
Ha evet. Evet.
Poşet mi yok?
Tamam ben.
Poşet vereyim mi?
Az getirdi şey.
Tamam tamam yok çok daha çok daha.
Usta.
Oldu. Oldu. Hadi eyvallah.
Bu benim hangisi? Bunu
Oraya onu fazla kaldı oraya.
Bu burası değil mi? Bir buçuk değil mi burası?
Aynen bir buçuk.
Tamam tamam.
O kimin şu?
O bir, bir üç yüz kaldı.
altı yüz elli dedim kaldı, alan olmadı.
Tamam abi.
Bunlar benim.
E, tamam abi.
altı yüze bekliyor. Alıcı bekliyor.
Gönder abi.
He?
İlkler gönder.
Yok yok.
Benim mi?
İçeri gönderelim.
İyi.
Fark etmiyor zaten.
İstersen verebiliriz abi.
altı yüze.
Tamam.
Tamam aldım.
Yaz abi altı yüz onu.
Bir yere aldık yedik ya.
Evet. Ali.
Okey.
Dalyanköy'den orijinal bir çupra aldık.
Tabii tabii.
Allah bereket versin abi.
altı yüz altı yüz aldık.
Amin sağ ol. Güzel oldu. Oo ağır.
Ee,
Orijin.
Ver abi şimdi.
Kağıdını al.
<clears throat> Buna ne dedik biz en son? yedi yüz elli mi dedik? Ee, yedi yüz lira yazayım sana bunu.
Tamam yaz.
Yaz abi yedi yüz bitsin. Buyur abi.
Evet arkadaşlar, mezatımız bitmiştir.
Allah bereket versin. Abi o fişini bir şey yap da koyalım oraya.
Şeyde,
Burada çekim yapıyor.
Fişi.
Benimki. Benimkini yaz, ona torba alayım içeride.
Tamam.
Hem parayı ödeyeyim hem torba alayım.
Evet arkadaşlar, mezatımız bitmiştir.
Ama yarısı sağlam.
Bir dahaki mezatla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın arkadaşlar, hoşça kalın. Yeni gelen arkadaşlar tekrarını seyredebilirsiniz. Dalyanköy'den herkese selamlar arkadaşlar.
Çok olunca şey yapmıyor. Kalabalık
Kalabalık. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, hoşça kalın.